Kalzem Plastik Boru, Konya sanayisindeki üretim tesisinde üst düzey teknolojik makine parkuru ve tecrübeli üretim ekibiyle oksijen bariyerli boru, kılıflı boru ve ekipmanları üretimi yapmaktadır. Kurulduğu ilk günden bu yana ileri teknolojiyle ürettiği ürünlerle sıcak ve konforlu bir yuva sunmayı amaç edinen Kalzem, çevreyi koruma ilkesini benimseyerek yenilikçi ve kaliteli ürünleriyle en iyi malzemeyi düşük maliyetle sunmayı hedeflemektedir. Bu yaklaşımla insanlığın yaşam konforunu artırmayı ve müşteri memnuniyetini ön planda tutmayı sürekli bir ilke haline getirmiştir. Kalzem'in 5 katmanlı oksijen bariyerli boruların oksijen bariyeri, KİVA standartlarında üretilerek sistem içindeki metal aksamların korozyona uğramamasını sağlayan EVO oksijen bariyeri sayesinde öne çıkmaktadır. Yerden ısıtma sistemlerinde 35-50 santigrat derece gibi düşük sıcaklıklarda bile etkili çalışarak enerji tasarrufu sağlamakta ve maliyetlerin azalmasına katkıda bulunmaktadır. Üstün teknik özelliklere sahip Kalzem boruları 70 santigrat dereceye kadar servis sıcaklığına ve 6 bar çalışma basıncına dayanmaktadır. Farklı çap ve renk seçenekleriyle geniş bir ürün yelpazesi sunan Kalzem, hem konut hem de endüstriyel projeler için ideal çözümler sağlamaktadır. Gri renkte sunulan 5 katmanlı oksijen bariyerli borular 160 metreden 600 metreye kadar değişen ambalaj seçenekleriyle satışa sunulmaktadır. Özel sipariş ve projelerde kırmızı ve turkuaz renklerin yanında projeye özel istenilen metrajlarda boru üretilmektedir. Kalzem, tamamlayıcı ekipmanlarıyla da sektörün öncüsü olma yolunda ilerliyor. Köşe düzeltici, tespit kroşesi, strafor dübeli, boru tutucu, çivili strafor dübeli, dizili boru tutucu ve boru tutucu tabancası ürünleriyle montaj sürecini kolaylaştırırken sistemin uzun ömürlü ve güvenilir olmasına katkıda bulunur.
Uzman kadrosu, kaliteli üretimi, güçlü lojistik altyapısı ve Ar-Ge çalışmalarıyla Kalzem, yüksek üretim kapasitesi sayesinde sadece yurt içinde değil, ihracat pazarında Almanya, İtalya gibi birçok ülke tarafından tercih edilen bir marka haline gelmiştir. Enerji verimliliği, dayanıklılık ve çevre dostu ürünleriyle Kalzem, ısıtma ve tesisat sistemlerinde uzun ömürlü ve ekonomik çözümler arayanlar için güvenilir bir adres olmaya devam ediyor. Kalzem, kaliteli zemin, konforun adresi.